Bu, Pseudomonas aeruginosa'nın neden olduğu bir tırnak hastalığıdır. Hastalık kendini yeşilden gri siyaha doğru bir renk değişikliği olarak gösterir. Asemptomatiktir, kokusuzdur ve ağrıya neden olmaz. Bakteriler muazzam bir hızla çoğalır ve gelişir. Bu nedenle hastalığın gelişmesi için sadece birkaç gün yeterlidir. Acıtmıyor, bu yüzden tehlikeli değil. Bu büyük bir yanılsamadır. PSÖDOMONİA nerede bulunabilir? Yerde, bitkilerde, havada, nesnelerde. Mesela lavabolar, klimalar, hava nemlendiriciler, musluklar, ev içi sıvılar. Az miktarda. Yapay malzeme altında. Oksijenin olmadığı, nemli ve bir beslenme kaynağının olduğu bir alanda gelişirler. Peki enfeksiyon nasıl oluşur? Kaplamayı uygulamadan önce tırnak zayıf bir şekilde dezenfekte edilmişse veya hiç dezenfekte edilmemişse, uzman jel ojeyi çıkarırken dikkatli olmasa ve bir önceki baz kattan ince bir tabaka bırakırsa, müşteriler kendi tırnaklarını soyulmuş yapay tırnağı normal oje ile kaplarsa, tırnak doğal tırnak plağından pul pul dökülürse, nemi tutan ve pseudomoninin yaşaması için en uygun koşulları yaratan bir boşluk oluşturduğunda. Peki bu enfeksiyon gelişimi nasıl olabilir? Birinci derecede olan tırnak plağının sadece dış kısmının yenilgisi. Sadece dış lekelenme görülür. Tırnaklarda yeşil lekeler görülür. Bu aşamada ağrı veya başka patolojiler yoktur. İkinci derece ise bakterilerin tırnak altındaki derin yumuşak katmanlara nüfuz etmesi. Bu durumda tırnaklarda yeşil lekelerin yanı sıra kaşıntı, yanma, cerahatli akıntı, enfeksiyonun kütikül bölgesine yayılması ve yan çıkıntılar birleşebilir. Tırnak hızlı bir şekilde yeşile döner, 2-3 gün içinde tüm tırnak plağı etkilenebilir ve bakteri kana nüfuz eder. Gördüğünüz yeşilimsi renk bakterilerin yaşadığı ortamdır. Kendileri görünmezdir. Hastalık ilerledikçe tırnak yavaş yavaş tahrip olur ve kaçınılmaz olarak hastalık tedavi edilmezse patojenin tırnak yatağı yoluyla kana karıştığı an gelir. Sonuç kan zehirlenmesi oluşur. Diyelim ki böyle bir müşteri size geldi. Ne yapmalıyız? İlk olarak kaplama çıkarılmalıdır. Koruma ve dezenfeksiyon ve sterilizasyon kurallarına kesinlikle uyulmalıdır. Unutmayın, bakteriler her zaman etrafımızda olan tozda da bulunur. İkincisi, mümkünse tek kullanımlık veya kullanım ömrünü tamamlamış ve atılabilecek alet ve malzemeleri, örneğin mendiller, törpüler, frezler kullanmak daha iyidir. Ancak her şeyi önceden dezenfekte etmeyi unutmayın. Üçüncüsü, kaplama asla yapılmamalıdır. Şeffaf oje ile bile. Oje de mühürlü bir kaplamadır çünkü. Dördüncü, müşteriye 3 gün boyunca sirke veya sadece limon suyu ile el banyosu yapmasını tavsiye ediyoruz. Su hafif asidik olmalıdır. Bakteriler asidik bir ortamdan ve oksijenden hiç hoşlanmazlar. Beşincisi ise lezyonun boyutuna bağlı olarak müşteri kaplamayı en az bir hafta boyunca reddetmelidir. Tırnak zaten gözle görülür şekilde hasar görmüş ve tahrip olmuşsa kişi bir doktora yönlendirilmelidir.